Merhaba arkadaşlar. Scholomance kartlar açıklamaya devam ediyor. Aslında hatta bitiyor diye düzelteyim. Bugün itibariyle son reveal yayını olacak. Ondan önce son bir tane de ben de inceleme yapayım dedim. Artık son reveal stream'de açıklananlara da ayrı bir videoya koyarız ve bütün Scholomance Akademi kartlarını incelemiş oluruz. Şimdi videoya girmeden önce arkadaşlar yarın özel bir etkinliğe dahiliyiz. Yarınki yayını biraz erken açacağız. Biraz erken kapatacağız. Sonra arkadaşlar bir süre boyunca bize ve seçkin bir gruba basın elemanları artı yayıncılar olmak üzere toplam bütün Avrupa'da sanırım 60-70 kişi, yani daha doğrusu bir 50-60 kuruluş ve 15-16 yayıncı, 16 yayıncı sanıyorum. Scholomance Akademi kartlarıyla oynama fırsatı sunulacak. Dolayısıyla isterseniz bu videonun altında yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Şu desteği dene, şu desteği dene diye ben denk getirdiğim kadarını deneyeceğim. Evet, şimdi gelelim kartları incelemeye. <clears throat> En son sanırım Instructor Fireheart incelemiştik. Hunter Legendary'miz var. Bu expansion arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla artık Blizzard demiş ki ben iyi bir yetenek versem bile body'sini pek kısmam. Değil mi? Yani Professor Slate 3 mana 3'ü 4. Güzel. Zaten Spider Tank. Bütün spelllerinize Poison veriyor arkadaşlar. Yani bu ne anlama geliyor? Hasar veren bütün spellerinizin hepsi Assassinate oluyor demek. Yani tabi Assassinate olmuyor. Minik düzeltme gerekirse eğer Divine Shield'a takılıyor hala ama yani Divine Shield söz konusu değilse bütün spellleriniz attığınız şeyi öldürüyor. Mesela atıyorum işte Explosive Shot'ınız var 5-2-2 vuran. Mesela attığınız 3 yaratık ölüyor. Burada yalnız şunu karıştırmayın arkadaşlar. Hasar vermenizi sağlayan, hasar veren spelllerin hepsi direkt öldürüyor da yaratıkları. Mesela Unleash the Hounds gibi kartlar olmuyor. Çünkü niye arkadaşlar? Unleash the Hounds size o birebir charge'ları üretiyor. O charge'lar poisonous olmuyor. Spelllerin kendileri poisonous. Dolayısıyla kusura bakmayın, böyle enteresan bir ses geldi. Dolayısıyla Unleash the Hounds'un kendisi poisonous. Fakat Unleash the Hounds'un etkisi sadece o yaratıkları üretmek olduğu için yaratıklar poisonous olmaz mesela. Bu konuda kafa karışık olmasın. Yani arkadaşlar hasar veren spellerinizin hepsi vurduğu yaratığı öldürüyor. Bu anlama geliyor. Zaten 3 mana 3 4 yani konuşmaya gerek yok. Süper bir kart. Özellikle arkadaşlar tabi eğer bir yere gittiniz Rapid Fire'la akıl almaz oluyor. Rapid Fire'le 5 manaya bunu açtınız. Şuna bir damage ölsün, şuna bir damage ölsün dediniz. Twin spell'li ya. Rezalet üstü rezalet. Yani 5 manaya 3 4 açıp 2 tane de Assassinate atıyorsunuz. Rapid Fire'la. Biter yalan. Belki rankte bile kullanılır arkadaşlar. Bayağı çok güçlü bir kombinasyon yani. Evet. Gelelim. Ben bu kartı tam kabullenemedim arkadaşlar. 2 manaya birebir.
Açtığınız zaman masadaki en yüksek ve atak ve defansı yakalayacak kadar atak ve şey kazanıyor. Bu yani olamaz böyle bir kart ya bence. Bu çok anormal yani arkadaşlar. Şimdi tamam, ikinci tur patlak gözüküyor, okey. Ki yani ikinci tur rakibin önünde 2-3 varsa yine 2-3 deniyorsunuz da. Yani arkadaşlar bunun ne bileyim 6. tur vereceği verim. Düşünün mesela rakipte Emerald Explorer var. Sizde de bir 6'ya 5 var. 2 manaya 6'ya 8 iniyorsunuz. Emerald Explorer'ın health'ini alıyor. Yani çünkü ben yanlış anlamıyorsam kartı öyle. Masadaki en büyük yaratığı bulup ondan atak defans almıyor. Masadaki en büyük health'i ve atağı ayrı ayrı buluyor. Öyle anlıyorum. Yani çünkü düşünün bu arkadaşlar hani şeyleri dikkate almazsanız, Death Rattle efektlerini, sürekli ability'leri dikkate almazsanız Faceless Manipulator'ın yaptığı şey. Çünkü siz Faceless Manipulator arenada ne için kullanırsınız esasen? Atak defans kopyalamayı kullanırsınız. Ki arkadaşlar kart buff'ları alıyor. Yani mesela siz 5'e 5 yaratığa Blessing of Kings attınız, bu 2 mana 9-9 oluyor. Ve yani hem sizden hem rakipten alıyor. Yani bilemedim, bana inanılmaz bir kart gibi geliyor arkadaşlar. Yani 4'e 4 insanız ne olacak ki? 2 mana 4-4 var mı bu oyunda? 2 mana 3'e 3 yok bu oyunda. Şimdi Zeki arkadaşlar gelip Millhouse Manastorm diyecek ama anlıyorsun demek istediğim şey. Olacak iş değil. Ben anlamadım bu kartı. Çok çok inanılmaz bir kart yani. Arenada filan ne bileyim. Mesela düşünün önünüzde bir 3'e 3 yaratık var. 6 manadasınız. Blessing of Kings. 2 mana 7-7 sende. Ne oldu mesela? Bilmiyorum, inanılmaz ötesi gibi geliyor bana bu kart. Bu kart değişik biraz. Yani hem sizden hem rakipten bakıyor. Yani biraz bir şeylere takılsa anlayacağım. Yani en yüksek health'i buluyor ve en yüksek atağı buluyor. Bir de 2 mana. Yani düşünsenize rakip mesela 4. 4-4 inip go dedi. Size geldiniz. Sizde 2 tane bundan. 4 mana 2 tane 4-4. Yani anlaşılır bir iş değil. Bu kart çok inanılmaz. Arenada çok kopuk. Rankte ne kadar olur emin değilim. Ama arenada çok kopuk. Bakalım. Bir sonraki kartımız da enteresan. 4 mana arkadaşlar. Mage Rogue kartı. Elimize bütün yaratıklarımızın birebir kopyalarını veriyor. Onların manasını 1 yapıyor. İşte arkadaşlar bu tabi standart Malygos filan falan. Hani öyle rogue desteleri var ya. Onlar için tabi ideal. Tabi önce masaya bir tane koymak lazım ama yine de Yani tabi bu ne bileyim arkadaşlar, Dragon Queen Alexstrasza, Kalecgos, Rhino, ondan sonra ne bileyim Khartut Defender falan gibi, yani ya tehlikeli bir sürekli ability'si olan ya tehlikeli bir Battle Cry'ı, tehlikeli bir Death Rattle olan bütün yaratıkları sömürmek için kullanılabilir. Bu çok ciddi rank potansiyeli olan bir kart. Arena'da da idare edebilir bu arada. Yani sonuçta ne bileyim arkadaşlar, böyle iki tane falan kuvvetli Battle Cry veya Death Rattle bir şey varsa işe yarar yani yine. Baya fena. Bu kart tehlikeli. Bunu takip etmek lazım yani. Educate direkt bu çok enteresan bir kart. 3 mana 3'e 4. Gördüğünüz gibi artık dediğim gibi ability'ler arkadaşlar atak defans engel olmuyor. Mükemmel atak defans devam ediyor. 3 mana 3'e 4. Bir büyü atıldığında bu yaratık onu hatırlar diyor arkadaşlar. Yani bu yaratık onu store ediyor. Diyor ki bu büyü atıldı, bu büyü atıldı. Store ederken üzerine falan atılmıyor bunun ama yani bu yaratık onu hatırlıyor. İşte ne bileyim işte Başar Noble Sacrifice oynadı. Ondan sonra ne bileyim Hasan Flame Strike attı. Gerçi Flame Strike ayrı bir konu da. Neyse, Flame Strike olmasın. Bunu öldürmemiş olsun. Consecration attı. Bilmem ne attı. Bütün büyüleri sayıyor. Sonra arkadaşlar ölünce o spelllerden birer tane kopyayı destenize karıştırıyor. Bir enteresan. Yani arkadaşlar Arena'da Fatigue pek gerçekçi bir şey olmadığı için bir şey diyemeyeceğim ama yani sonuçta 3 mana 3'e 4. Tabi o speller genel olarak yani dezavantaj sağlayan speller olması çok kolay değil. Mesela Coin'de biraz ezilirsiniz ama ne bileyim arkadaşlar adam ne bileyim işte Hagatha's Scheme attı, ne bileyim Eye of the Storm attı. Bu arada hem sizin hem rakibinkileri. Yani kim ne kadar spell oynarsa olsun bu hepsini hatırlıyor ve öldüğü an o spelllerden birer kopyayı da destenize karıştırıyor. Değişik bir kart. Zaten 3 mana 3 4 olduğu için idare eder yani. Ranked'de anti-fatigue olarak sanmıyorum ne deneceğini ama değişik bir kart tabi. Bu manyak. Druid Shaman Legendary'si arkadaşlar 3 manaya 1'e 4 Rush Wind Fury. Spell Burst dediğiniz zaman yani ilk spell attığınızda spell'in cost'una eşit atak ve defans kazanıyor. İnanılmaz tabii ki. 6 manaya bunu indiniz arkadaşlar. 3 manaya bunu indiniz daha doğrusu. 6 mananız var. 3 manaya spell attınız. Eyvah. Yaratık ne oluyor? 4'e 7 Wind Fury Rush. Eyvah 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 eyvah. Yani ne bileyim bunu açtınız 5 manalık spell attınız mesela. Ne oluyor? 6'ya 9 Rush Wind Fury. İnanılmaz bir kart tabii. Çok çok inanılmaz bir kart. Mesela bununla Overflow attınız 10 manada. Ne oluyor? 8'e 11 Rush Wind Fury oluyor? Vay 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 vay.
Bu bence hem ranked hem arena okey. Yani arkadaşlar çok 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 güçlü olduğu için tabii. Yani o spell burst'den çalıştırmaya çalışabilirsiniz yani. Mesela arenada bile. Ne olacak arkadaşlar, saklayın. 8 manada Starfall'la birlikte oynayın. Bitti oyun. Bir de yani o kadar tuhaf ki 3 mana 1'e 4 Wind Fury kart var ya klasikte. Bu 3 mana 1'e 4 Wind Fury'nin üzerine Rush özelliği var. Bir de bu özellik var. Yani artık klasik kartlar utançtan yerin dibine giriyorlar. Gelelim arkadaşlar en yeni kartlara. Evet. Brain Freeze. Bu nasıl arkadaşlar Warrior Rogue kartları biraz Warrior'ı ödüllendirir gibi. Çünkü silah atayla çalışıyordu. Bu Mage Rogue kartlarının çoğu Rogue'a gidiyor gibi. Çünkü arkadaşlar combo koymuşlar çoğunlukla. Mage'in kendine özel mekaniği olmadığı için. Hani Freeze çünkü tamam Mage'in dominant mekaniği ama yani diğer klaslarda var biraz. Yani en azından nötral kartlarda var. Şimdi tabii combo arkadaşlar Rogue'un iyi yaptığı bir şey. Çünkü Rogue binlerce lackey üretiyor. Efendim ucuz kartları var. Preparation'ı var. Shadow Step var. Backstep'i var, değil mi? Mage için kombolamak kolay kolay değil. Dolayısıyla bu kartlar biraz Rogue'u kayırıyor gibi. Bir manaya bir minyonu freeze ediyor. Kombolu değilseniz bir de 3 damage vuruyor. Yani Frostbolt yani aslında. Surata atılamayan. İnanılmaz tabii. Bir de Rogue'un arkadaşlar çok ciddi bir freeze erişimi yok işte. Anca Frozen Shadow Weaver var. Bilmem, bayağı hoş. Belki koyarlar bunu. Tabii Galakrond Rogue'da da arkadaşlar yer çok zor. Çünkü hani işte Kronx artı Invoke kartları artı Evil Miscreant, yani çok doluyor. Mesela şimdi daha bir stealth versiyonuna kaydılar. Desteden Secret'lar çıkarmak zorunda kaldılar. Yani çıkacak kart bulmak da çok zor ama bayağı hoş gözüküyor yani. Evet. Priest Paladin spell'i var. Bufflamaca. 4 mana 3-6. Spell Burst dediğiniz zaman destenizden bir spell atıyor. Eğer mümkünse de bunu hedef alıyor. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Eğer Consecration, ne bileyim Holy Nova, Breath of the Infinite gibi bir kart alsanız tabii ki bir şey yapamıyor ama eğer bir buff kartıysa mesela ne bileyim Apotheosis ise buna atılıyor. Yalnız Shadow Word Pain ise de buna atıyor. Yani tabii o zaman destenizi ona göre yapacaksınız. Tabii Paladin'de biraz daha iyi olur gibi geldi bana. Çünkü yani onda bufflar biraz daha fazla. Priest'te ne var? 4 mana artı 2 6 artı 6 veren kart var şu an. Bir de Apotheosis var değil mi? 4 mana artı artı 6 veren kartı pek koymazsınız da. Yine idare eder. Arena'da biraz daha kötü arkadaşlar. Çünkü Arena'da Shadow Word Pain, Shadow Word Death, tam Death bunu atamıyor da. Shadow Word Pain, Shadow Word Death, ne bileyim Subdue falan gibi kartlarda aldığınız için o kartın üzerinde enemy minion yazmadığı için kendi yaratığınızı ezebilirsiniz Arena'da. Ama Ranked'de tabi gelecek vadeden bir kart. Zaten 4 mana 3 6 düzgün body'si var. Üzerine özelliği de yani düşünsenize arkadaşlar, bunu açtınız. İşte 5. tur Renew attınız. Ondan sonra bam, buna Apotheosis geldi. 5'e 9 Lifesteal. 5. tur masada. Bayağı problem olabilir. Evet, güzel gözüküyor Hayabusa o. Legendary zaten kopuk. Evet. Forest Warden Ohmu 6 manaya 5'e 4. Spell Burst'te mana kristallerinizi refresh ediyor. Yani şimdi arkadaşlar bu Druid'in mana bulma olayının çok cılkı çıkmaya başladı. Bir kere biliyorsun oyuna ilk nötral silah geldi. Oyundaki ilk nötral silahın özelliği şu arkadaşlar. Yani ne yaptığı önemli değil. Silah olması önemli. Çünkü zamanda hatırlarsınız Kobolds and Catacombs'da her class'a bir Legendary silah vermişlerdi ve Druid'in Legendary silahı 4 manaya 1'e 5 kırıldığında 10 mana kristal veriyordu size dolu. Şimdi arkadaşlar oyuna başka silah geldi. Yani bir kere Twig of the World Tree'nin üzerine oynanabilecek silah geldi. Yani sizin hiçbir şeysiz, hiç hızlanmadan 5. tur 10 manaya çıkma şansınız var. Sırf bu iki silah çekerek. Yani işin içerisine Innervate'i, Wild Growth'u, Breath of Dreams'i, Jade Blossom'ı katmıyorum bile. Üzerine şimdi bu gelmiş. Düşünsenize arkadaşlar 10 mana var. Forest Warden 10 mu indiniz? Ondan sonra 4 manaya bir spell attınız. Bam! Bütün mana refresh oldu. Sonra rezalet arkadaşlar. Neydi o Legend'ın adı? Floop muydu? 4 mana 3'ü 4 son oynadığınız yaratığın kopyası oluyor. Oynadınız onu. Sonra 6 manaya Nourish attınız. Hop! Manalar bir daha refresh. Yani bu bir kere kullanıp bitiyor ama Floop ayrı bir kart olduğu için onu Spell Burst'te çalışacak. Bir silah milah geldi. Buradan bir şeyler çıkabilir arkadaşlar. Hatta böyle şey olmuş. İnternette böyle bir meme var. Şu an arkadaşlar Hearthstone'da first turn kill gelmiş. Mucize de olsa işte. İşte bu iki mana veren iki Overload'dan kartı atıyor da işte oradan sonra Innervate atıyor da Kael'thas oynuyor. Ondan sonra işte efendim oradan Ultimate Infestation atıyor da bilmem ne oluyor, bir şey yapıyor. First turn kill mevcut. Yani bu kart tabi tamam yani first turn kill olması yine imkansıza yakın ama bu işler bayağı tehlikeli. Bakalım bir yerde bir şeyler nerf gerekebilir. Yani Druid'in mana özellikle Wild'da çok yüksek olmaya başladı. Burada ara haberler var. İşte Free Dex'i güncellemişler arkadaşlar. Bedava desteği almanızın yolu acemi oyuncu ranklerinden çıkıp <clears throat> ara haber söyleyeyim gelmişken 120 gündür Hearthstone'a girmiyor olmanız demek. Yani 30 Temmuz'da bunlar güncelleniyor ya, 1 Nisan'dan beri oyuna girmiyor olmuş olmanız gerekiyor değil mi? Evet. 1 Nisan'dan beri oyuna girmiyor olmanız gerekiyor. Alabilmek için. Evet. Sonra gelelim. Quest Mage nerf gelebilirmiş artık. Hazır videonun arasında bunları da geçmiş olalım.
Lord Barrow gelmiş. Bu Barrow böyle bir aile. Zaten demin gördüğünüz Candice Barrow diye Mage Rogue vardı. Şimdi Warrior Paladin Legendary'si gelmiş. 3 mana 3'e 2. Diğer bütün minyonları 1 health yapıyor. Ölünce de her şeye bir vuruyor. Şimdi bu arkadaşlar tabii Warrior'da biraz daha iyi gibi. Çünkü Warrior'ın kendi yaratıklarını öldürme olayı var biliyorsunuz. Yani ne bileyim işte kendi yaratığınıza Shield Slam atabilirsiniz. Kendi yaratığınıza Sword and Board atabilirsiniz. Bilmem ne. Bu mesela Paladin için çok iyi bir kart değilmiş gibi geldi bana. Ha ne yapabilirsiniz işte bunu açtıktan sonra işte Wild Pyromancer'la bir şey yapılabilir ama o da bayağı mana istiyor yani. 3 manaya bu, 2 manaya Wild Pyromancer üzerine hani 1 manaya spell falan deseniz bilemedim. Ama Warrior'da tehlikeli. Bilmiyorum tabii rankte ne kadar olur. Bu arada düşman değil. Yani sizin bütün yakınızda bir health yapıyor, unutmayın. Tabii Warrior'a böyle bir opsiyon olması iyi. Çünkü arkadaşlar yani özellik Paladin özelliği ve Warrior'ın erişim olmayan bir özellik normalde. Health'leri böyle bir yapmak falan. Yani sonra bir tane Whirlwind'de masayı temizleyebilirsiniz. Bir de bu da masada durur. Bu da önce bir de Whirlwind atıyor. Evet. Değişik bir kart. Değişik bir kart. Bir sonraki kart çok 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 manyak. Çok tuhaf. 9 manaya 10-10 arkadaşlar. Ve oyunda özel bir özelliği var. Yani başka yok böyle bir özellik. Ben yanlış hatırlamıyorsam oyunda. 9 manaya 10-10. Ve arkadaşlar turn'ünüzün sonunda bütün enemy minyonlarından bir atak ve bir health çalıyor. Vurmuyor. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Adım masasında 5 yaratık varsa turn sonunda bu 15'e 15 oluyor. Ve o yaratıklar bir atak ve bir health kaybediyor. Yani bir health olanların hepsi ölüyor. 3'e 3'ler falan da 2'ye 2 kalıyor mesela. Yani bu açlıktan 2 tur sonra kesin kazanıyorsunuz oyunu mesela, öyle söyleyeyim. Çok büyük ihtimalle bir tur sonra da. Wow. Bir kere 9 mana 10 10. Tamam, çok iyi bir body değil ama yani 9 mana çok pahalı ya. Ama yani arkadaşlar özellik yani atağı da eksiltiyor arkadaşlar. Yani şöyle bir şey, mesela bunu açtınız, adam bir yaratıklar ölüyor ama lethal var. Yani öyle de değil sadece. Adamın size vurduğu damage'da mesela adamın önünde 3 tane yaratık varsa bundan sağ kalan 3'le vereceği hasarı da eksiltiyor. Bir de kendi de şişiyor ayrıca. Adam 5 yaratık varsa bu 15-15 oluyor. Bu kart olacak iş değil. Anormal bir kart yani. Arenada bu kopuk. Bilmiyorum yani 9 mana biraz pahalı ama bu değer kesinlikle. Wow. İşte arkadaşlar ama bakın buna katılıyorum ben. Pahalı kart dediğim böyle olmalı. Yani 9 manaya 5'e 9 taunt hedeflenemez olmamalı yani. Böyle olacak yani. Çünkü arkadaşlar o buraya gelmek bir başarı, anlatabildim mi? Çünkü bakın bu kartı alıyorsunuz. Bu kart oyun başında gelirse sizi direkt eziyor zaten. Bu karta benzer bir iki kart da aldığınız zaman oyunun en başında ölme ihtimaliniz var adamın yaptığı agresyona. Yani buraya kadar sağ kalmanın ödülü olmalı. Evet. Biraz fazla olabilir yalnız ödülü. Bilmiyorum. Çok güçlü yani. Ama ben yani pahalı kartların 10 olaydı. Ne bileyim mesela 10 manaya 12-12 olaydı ben biraz daha bu yaratığı takdir ederdim. Çünkü 9 yani 9 arasında ciddi fark var.
Yani her şeyin arasında ciddi fark var arkadaşlar. Onda bir de şöyle pislik oluyor çünkü. Onda bir de hiçbir şey yapamıyorsunuz. Örnek veriyorum mesela şimdi arkadaşlar. Oldu oldu. 10 manadayım ben. Bunu açtım. Oyunda bir leke almıştım. Buna artı 2 taunt verdim. Bitti mesela. Değil mi? Yani Assassinate benzeri bir şey olsa kesin bitti oyun. Çünkü bu artık 13, 13, 15, 15 falan olacak. Bir de üzerine artı 2 taunt geçemez zaten. Bitti oyun. 10 manada asla bu olmuyor ya. Yani üzerine bir de bilmem ne özel durumlar hariç, coin boyun saklama durumu hariç yapamıyorsunuz ya. O işte çok şey yapıyor. O bir manaya. O bir manaya çünkü ekstra bir şeyler yapılabiliyor arkadaşlar. Bilmem. Herhalde bu 10 üzerinden 10 olur ya. Yani arkadaşlar pahalı bir karta 10 üzerinden 10 çok vermeye şey yapmıyorum ama bu olur yani. Çok manyak bu. Bilmiyorum ya. Bana inanılmaz geldi. Umarım oynamak kısmet olur. Arenada çok ezilmez de. Demon Hunter. Evet. Gelelim bir sonraki kartımıza. Guardian Animals Druid Hunter kartı. Destemizden 2 tane 5 veya daha ucuzluk Beast'i oyuna koyuyoruz. Ve Rush veriyoruz. 7 manaya. Yani arkadaşlar oturup standarda bakmak lazım. 5 manaya, 4 manaya ne gibi beastler var. Tabi yani özellikle dezavantajlı Battle Cry'li falan bir şey varsa rezalet. Çok çok korkunç şeyler olabilir burada. 7 manaya 2 tane 5 veya az. Arenada tehlikeli arkadaşlar. Çünkü bir kere 2 beast'iniz olmayabilir. Veya çok sayıda beast'iniz olabilir ama ne bileyim mesela Iron Beak Owl gibi dandik beast'ler de olabilir. Buddies falan çok dandik patlayabilir. Arenada pek iyi olmaz. Ama rank'te bu çok tehlikeli. Çok tehlikeli yani. Savannah Highmane getiremiyor. Gloom Stag desem o zaten rush'lı, o kadar işe yaramaz. Bu expansion'da bir şeyler gelebilir. Değil mi? Bakmak lazım. Standart pool'una bakmak lazım. Yani buna iyi oturacak. Tabi bu arada bu kart Wild'da düşünülebilir arkadaşlar. Ama Wild'da biraz ağır kalır gibi geldi bana. Çünkü doğru düzgün çalışması için bunun işte 3-4 beast koymak lazım. Druidler onu sevmiyor. Druidler şey seviyor biliyorsunuz. 4 manaya recruit edip 6 armor veren kartı seviyorlar. Onu da 3'e 9 taunt veya Archmage Vargoth koyuyorlar filan falan. Yani bu o kadar herhalde iyi olmaz. Orada yani. Ama kart bir gelecek var diyor. Arena'da kötü ama. Bakalım. True Aim Crescent. Hero'nuz bir minyona saldırınca bir mana 1'e 4 silah bir kere. Maşallah ve özelliği var. Bir manaya 1'e 4. Hero'nuz bir minyona saldırdıktan sonra minyonlarınız da ona saldırır.
Bunun herhalde manası şu değil mi? Yani yaratıklarınıza saldırıyorsunuz. Şimdi en başta anlamaya çalışıyorum. Yaratığından zaten saldırırım lan dedim ama bunun manası herhalde şu. Önce yaratığınıza saldırıyorsunuz. Sonra bununla vuruyorsunuz. Minyonunuzda iki kere mi saldırmış oluyorsunuz? Saldırmış minyonu saldırtabilir herhalde. Saldırtabilir diye düşünüyorum. Ama o zaman çok iyi sanki. Bir manalık bir silah için bayağı ciddi bir efekt bu. Yani düşünün. Adam 2 mana 2 3 indi. Sizde de 2 mana 2 3 var. 2 mana 2 3 adamın suratına vurdunuz. Sonra 2 mana 2 3'ü bununla vurdunuz. 2 mana 2 3'ünüz de sizin adamın 2 mana 2 3'üne vurdu. Adamın 2 3 öldü. Sizin 2 sağ kaldı. Bir de adamın suratına 2 demir çıkarmış oldunuz. İnanılmaz lan sanki. Arkadaşlar 1 mana 1 4 silah zaten iyi. Yani hatırlarsınız Paladin'de Light's Justice vardı yani. Bir de bunun üzerine Hero Power bindirip bunu 2'ye de çıkartabiliyoruz yani. Bir de o var yani Demon Hunter'da. Çok solid 10 sanki bu kart. Bana inanılmaz gibi geldi ama benim söylediğim gibi ise falan çok inanılmaz yani. Ne güzel kart. Biraz fazla güzel sanki. Ya bayağı ciddi bir yapısı var. 1'e 3 olabilirmiş. Bakalım. Ve arkadaşlar son kartımız mı? Evet, Primordial Study son kartımız. Bundan sonra artık arkadaşlar işte Final Reveal Stream var. Neymiş? Mage Common kart. Mage Shaman Common kartı. Spell Damage Minion Discover et. Bir sonrakini bir ucuzlatır. Vay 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 vay. Primordial Glyph'i artık yayıyoruz ha ortama. Bir manaya Spell Damage Minion Discover diyor arkadaşlar. Bir de Spell Damage Minion'un güzelliği şu. Oyunda çok fazla Spell Damage Minion yok. Yani hedef aldığınız bir taneyi tutturabilirsiniz burada. Spell Damage'lı bir Minion Discover et. Bir sonrakini bir ucuzlatır. Mesela bunu attınız. Bir manaya Blood Mage Thalnos inebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir güzelliği var. Arkadaşlar o tur falan da demiyor. Yani siz bunu discover ettiniz. Ve bundan sonra ilk spell damage'in bir ucuzlar diyor. Yani mesela bununla attınız. Atıyorum Kobold Geomancer almak zorunda kaldınız. 2 mana 2 spell damage. Beğenmediniz. Ama elinizde başka bir spell damage kart var. Gelecek tur onu bir ucuz oynayabilirsiniz mesela. Öyle şeyler de oluyor. Ya zaten arkadaşlar şimdi bir kere bir manaya Discover zaten okey. Üzerine bir de böyle bir artı olduğu zaman bir sonraki bir ucuzlar falan kopuyor zaten iş. Çok iyi tabi bu kartların hepsi. Yani çünkü bir manaya zaten Discover bir şey çok dar falan bir şey değilse zaten iyi. Üzerine bir dediğim gibi ucuzlaması inanılmaz. Çok güzel kart. Evet, bu expansion bayağı güçlü gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi son reveal stream'i bu akşam. Bundan sonra artık onları da inceleriz. Sizin de yorumlarınızı alırız. Beraberce düşünürüz. Yarın da dediğim gibi zaten bu kartlarla oynama şansımız olacak. Görüşürüz.